Evet arkadaşlar, artık sona geldik. Evet, büyük gün geldi. Bu bölümde artık seçim sona eriyor. İlk kısımlar yine hızlandırılmış bir şekilde izlemek isteyenler izleyebilir. Açıklama kısmında videonun dakikaları var. Videonun sonunda zaten seçime gitmiş olacağız. Heyecanlı bir bölüm sizi bekliyor. Ayrıca seriye devam edeceğiz ancak arada video gelecek böyle. Haftada bir veya iki atıyorduk bazen. Şimdi 2 haftada bir, 3 haftada bir falan atacağım. İşte nasıl para kazanılır, para kazanma taktikleri ve benzeri şekilde. Bir de güncelleme gelirse o zaman çekeriz. Onun dışında ben oyun bittikten sonra bir daha devam ediyor seçim. 2028 seçimlerine geçiyor. 2028 seçimlerine geçmeyeceğim ben. Çünkü aynı şey. 2023'ten bir farkı olmayacak. İsterseniz bir ay sonra falan ikinci sezon olarak yaparız. Ama ben dediğim gibi bir para taktiği işte, ne bileyim oy kazanma taktiği gibi öyle taktik videoları çekip oyunu nasıl daha kolay oynarsınız onu anlatan videolar çekeceğim. 2 haftada bir falan gelir. Onun dışında yine teşekkür etmek istiyorum. Bu seriyi en baştan beri izleyen, buraya kadar gelen ve abone olan kişilere de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu seri sayesinde kanal cidden bir ayda inanılmaz bir şekilde gelişti. Umarım bu kanalda olmaya devam edersiniz. Yeni serilerimiz de başlıyor çok yakında. Öncelikle hangisi başlıyor? Bus Simulator Ultimate. Bileniniz illaki vardır. Onunla ilgili bir serimiz geliyor çok yakında. Yine Hearts of Iron diye bir oyun var. Onunla ilgili bir seri geliyor. Yine önceden yaptığımız kanalda Age of Civilizations 2 oyunu vardı. Onun adı değişmiş. Age of History 2 olmuş. Yine onunla ilgili seri de gelecek yakında. Yine her haftada saçma sapan mobil oyunlar veya bilgisayar oyunları olmak üzere oyun videoları da gelmeye devam edecek. Haftalık en az 3-4 video atmaya çalışacağım. Bu kısımları dinlediyseniz teşekkür ederim. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bu arada mikrofonla ilgili yani göze batıyor. Biliyorum öyle diye sesler geliyor. Bunun nedeni mikrofonun dandikliği. Ben şimdi bu oyunu tabletten oynuyorum. Orada öyle bir şey duyamıyorsun. Sen bilgisayara gelince benim mikrofon biraz dandik olduğu için. Yani mikrofona yakından konuşuyorum ki ses fazla gelsin. Şimdi uzaktan konuşuyorum. Nasıl gelecek? Edit programında göreceğim. Sesi arttıracağım edit programında. Bakalım. Yani o yüzden keyfimden mikrofona yaklaşıp konuşmuyorum. Yorumlara yazanlar oluyor. Öyle konuşmamın sebebi mikrofon uzaktan sesi çok almıyor. O yüzden. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi size iyi seyirler.
Ananın kim gelmiş abi?
Evet arkadaşlar, artık bir gün kaldı. Şimdi o günü geç diyorum. Bakalım ne olacak? Seçimi kazanacak mıyız? Basıyorum. Ve seçim günü. Sesi de açalım. Evet. 2023 seçim başladı. Ayrıntılar için haber merkezine bağlanıyoruz. Devam et. Aha. Adana açılan sandık. Ne olmuş? Aha, oylar geliyor. Biz yokuz. Aha, geldik. Adıyaman falan gözüküyor.
%5 mi açıldı şu an? Biz mi %5 aldık? Bak sandıklar açılıyor sol tarafta.
Nerede?
Aha %33 BMP önde götürüyor dedi. Biz öndeymişiz. Altyazıda öyle geçti. Aksaray'da ikinciyiz.
Abi AK Parti de önde gidiyor.
Yok.
Aa,
Aa, Amasya'da birinci olmuşuz. En son yaptığım işler başarılı olmuş. Ankara %43.
ha.
Şu an Türkiye'de %18 açıldı. Sayın seyirciler, Antalya'da %31.
<laughs> Abi çok iyiyiz biz.
Ardahan'da yokuz ya. Ardahan'da %13'te kalmışız. Artvin %20. Çok az bir farkla ikinciyiz. Daha daha açılıyor zaten sandıklar.
Sandığı nerede açıyorlar onu göremedim.
Sandığı işte açıyorlar. Şu an bak burada haritada da gözüküyor. Bak batıyı biz alıyoruz böyle. Batı kıpkırmızı oldu. Oğlum ne esniyorsun videoda? Çocuk <laughs> diye esniyor videoda. Evet bakalım kazanabilecek miyiz? Bilecik %83. Bingöl. Bingöl'de üçüncüyüz. Bitlis dördüncüyüz Bitlis'te. Doğu'da biraz az kalmışız ama Doğu'da hafiften bir kırmızılaştı böyle.
Şu an en çok
Burdur'da %29 birincilik. Bursa'da %32. Hatta %35 olduk şu an. Türkiye'de %58 açıldı arkadaşlar. Çanakkale'de %30'la birinciyiz. Çankırı'da %22'de kalmışız. Tamamı açıldı orada hatta şu an. Çorum %35. 34'e düştü. Denizli %34. Şu an Türkiye genelinde birinci miyiz acaba? Haritaya tıklasam ne oluyor? Aha harita geldi. Aha böyle tıklayıp görebiliyorum. Kütahya'da birinci olmuşuz. Manisa %36, İzmir %30, İstanbul %32, Ankara %44. Afyon'u kim almış ya? Afyon karışık biraz. Konya ne olmuş? Konya'da alamamışız. Son
Abi Konya kocaman ya. En büyük şehir bence Konya.
Hatay'ı aldık mı? Hatay'a gitmiştik. Hatay'ı almışız. Gaziantep %40, Şanlıurfa %35, Mardin'e gitmiştim. Ondan sonra Van'a gittik. Van'da %29. %91'i Türkiye'nin şu an açıldı. Hatta ben şuradan bir SS alacağım birazdan.
TV. Ne oldu? Kazanan %31.74 ile BMP oldu dedi.
Yani sen misin BBB?
Seçimi kazandık arkadaşlar. Büyük Millet Partisi olarak. Ekran görüntüsü alacağım hatta şöyle. Videonun kapağına koyacağız. Evet. %31.74. Tüm haritada geldi hatta. TV diyor. Heh. Bakalım şöyle. Bayağı yer almışız. Sivas, Kayseri bayağı yer aldık. Evet, aşağıda da sayım tamamlandı. Kazanan BMP oldu. Evet. Kazandık arkadaşlar. 7 bölümün sonunda bu seçimi kazanan biz olduk. Daha da fazla oy alırdık bu arada. Ben ilk 60 günü falan atlaya atlaya geçtim. Çok fazla yere gitmedim. Son 30 gün bayağı oynadım oyunu. Evet, şöyle artık geri diyelim bakalım ne olacak. 2023 seçim dönemi başarı puanı. Oy oranı puanı 33 kaç? 349 bin. %100 yol bonusu filan filan bir sürü burada bonuslar vermiş. Bunlar puan. Herhalde kapat dedim. Bakalım ne olacak. Bundan sonrasında nasıl devam edeceğiz? Devam edecek miyiz bir de? Bunu da yorumlara yazarsınız.
Yoksa... Aha.
Evet, müziğimiz geliyor.
Gitti herhalde.
Bir başkan olarak çıkalım bir konuşalım ya. Evet, alkışlar işte. Balkon konuşmasına başlamak üzere.
İşte bir.
Balkon konuşmasındayız. Balkonda çay keyfi güzel olur beyler. İşte görüyorsunuz. Seçim bizim. Bir ekran görüntüsü daha alacağım inşallah. Aldım. Evet, balkon konuşmasına başlamak üzere. Biz mi yapacağız bunu? Reklam girmesin bak. Burada böyle reklam girerse olmaz. Evet. 2028 seçimleri var artık.
Oha.
2028 seçimlerine de 2023 yılında geçeriz. Yani tabi isterseniz devam ederiz. Şöyle haritaya da bir bakalım. Bakın. Türkiye geneli bugünkü anket. Bu hangi anketten %25 oy gösteriyor. Bu bizim en son yaptığımız anket değil mi? Ama %31 ile kazandık seçimi. Biri de bir şey merak ettim şimdi. Biz başkanız. Artık buradan ek vergi de koyabilirim ben. Bakalım. Ek vergi buradan para alabiliyorum artık. Ama seçmenler mutsuz oluyor. Politika var. Yani. Evet arkadaşlar, 7 bölümün sonunda
Oyun bitti.
oyunu bitirdik. Daha da 2028, 2033 diye gidiyor büyük ihtimal. Bakalım. En iyiler gözüküyor mu?
Abi öyle öyle giderse biz oyunda yaşlanırız valla.
Aha. Bak 370.yim bak. %31 oy almış.
Tabii bu oyunda %60 oy falan alırsınız bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ama bu Türkiye'deki kişiler mi?
Ben çok şey yapmadım. Aynen. Haftalık olarak 370.yiz. Olsun, çok önemli değil. Ben oraya oynamadım. Oyunu bitirmek için oynadım.
Abi dur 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 bir bak Enes yazıyor.
Evet. Tümüne bakalım. 18.000'deyiz. Neyse. Güzel oyundu. Güzel bir seriydi. Birkaç video daha gelebilir bu seriyle ilgili.
Ama ilk sezon bitti.
Evet, birinci sezonu bitirdik. Oyuna güncelleme geldikçe ben bunu çekerim arada. 2 haftada bir falan. Önümüzdeki hafta belki bir bölüm daha gelir bonus olarak. Onun dışında %31 ile kazandık. Ve videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.